Bu videoda çok işlevli bir harita odası yapıyoruz ve bunun yanında sınırsız ağaç farmı yapıyorum. Daha fazla bu tarz survival videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok iyi olur. Algoritmada öne çıkarız. O zaman iyi seyirler. Geçenki videoda aksolotlara ne isim koyacağıma daha karar vermemiştim. Bu videoda artık bunlara isim koyma zamanı. Birisinin ismi Kömür, diğeri ise Badem. Artık isimleri de belli oldu. Hop hop hop, bir dakika, çıkma. Kömür ve badem. Şöyle geldiğimiz zaman isim etiketi basmamıza gerek kalmıyor bu şekilde. Biri kömür. Badem nerede? Heh, badem de burada. Şimdi ise oyunun en verimli ağaç farmını yapacağız. Bu ağaç farmında ufak bir sorun var. Yani çok optimal bir farm ama iki tane ağacı kullanamıyoruz. Birisi koyu meşe, diğeri ise soluk koyu meşe değil, değil mi? Soluk meşe, evet. Soluk meşe. Sapling'i tek bir tarafa koyacağımız için hani mangrove bile yapabiliyoruz ama o iki ağacı yapamıyoruz. Yani bayağı bir araştırdım, çeşitli farmlara baktım ama genellikle sadece tek bir blok üzerinden yapılan farmlar var. Yani hiç koyu meşe ve soluk meşeyi yapan farmlar bulamadım. Şimdi bu farmı yapabilmemiz için gereken malzemeleri bir bakalım. Yapacağımız farm bu. Farmı şöyle anlatayım. Farm bayağı hoşuma giden bir farm. Çünkü şu yukarısı sayesinde kemik tozunu bile artık farm kendi üretiyor. Şimdi anlatmak gerekirse öncelikle farm şu şekilde. Aşağı taraftan geliyoruz. Burada bu şalteri çalıştırdığımız zaman yukarıdaki otomatik kemik tozu üreten farmı çalıştırıyor. Ve galiba TNT de çalıştırıyor. İkisini aynı anda çalıştırıyor bu şalter. Sonra buradan içeriye geliyoruz. Buradaki şaltere de bastığımız zaman biz de burada baya böyle bir saniye, yani şöyle göstereyim. Niye anlatıyorum ki? Durmadan bize kemik tozu veriyor bu şekilde. Kemik tozlarını bize verirken o esnada öbür elimizde de herhangi bir ağaç tutarsak, ki bu koyu meşe ve soluk koyu meşe hariç, buraya basılı tutup sadece sağ klik basılı tutuyoruz ve yukarıdan düşen TNT'ler ağacı patlatıyor. Ağaçtan düşen itemler bu suyu takip ediyor, bu şekilde buraya doğru ilerliyor. Buradan şuradaki chestlere depolanıyor. Depolaması stabil halde çok küçük. Bunu ben kendi dünyamda bayağı büyük bir hale getireceğim. Buraya da saplingler, işte arada bir kemik tozları falan düşüyor onlar. Ayrıştırıcı sistem falan yaparsak çok daha güzel olur aslında buraya. Aslında yapmamız lazım, evet. Buraya bir ayrıştırıcı sistem yapmamız lazım. Çünkü çubuklar, kemik tozları, saplingler de farklı bir yere, belki bir chest falan olsa yeterli olacaktır. Geri kalan hepsi zaten odun olacağı için odunlar çok çok daha benim için önemli ve verimli olacak. Bu yukarıdaki de şöyle çalıştırayım hatta sistemi. Hem çalışırken gösterelim, daha mantıklı olur. Bu yukarıda lav var. Burada bir lav gölü var. Buradaki lav gölünde belli bir sürelerle şuradaki suları serbest bırakıyor. Buradaki serbest bırakılan sular da taş oluşturuyor. Taşlar da pistonlar ittiği zaman Galiba şu oluşan, şunların adını unuttum. Yosunları galiba şurada kemik tozu oluşuyor. Evet, şu aşağıdaki gübre varillerini dolduruyor. Kırıldıktan sonra gübre varilleri de kemik tozu üretiyor. Kemik tozları da aşağı doğru ilerliyor ve burada fırlatıcıya gelip bizim envanterimizde sınırsız bir şekilde kemik tozu elde ediyor. Burada da klasik bir TNT dupe'u var. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum. Çalıştırsak mı? Çalıştıralım. Ha, bu itiyor mu TNT'yi? Evet, TNT itiyor. Bu ne için itiyor? Galiba tam sapling'e mi düşüyor böyle? Ha tamam. Şöyle galiba şuraya düşüyor bir tanesi. Diğeri de şuraya düşüyor. Arasındaki farkı ne bilmiyorum ama yine bir olayı vardır buranın. Yani bence farm gayet güzel, zevkli. Hani şuradan geçen itemleri izlemek bile aşırı zevkli oluyor farmda. Sadece buraya tek eklemem gereken şey ayrıştırıcı bir sistem lazım buraya. Çünkü buradaki sandıklar bayağı, yani bir 5 dakika falan bir verimli ölçmek için AFK bıraktım. Böyle ağzına kadar dolmuş hepsi. Onu yapacağız. Öylelikle bütün işimiz bitecek. Evet, farm yapmak için gerekli olan malzemeler burada. Yani çok fazla öyle 10 binlerce, 20 binlerce blok istemiyor. Bu biraz daha böyle, daha fazla böyle detaylı eşyaların olduğu bir farm. Yani genelde böyle 1-2 tane, 1-2 tane, 1-2 tane, yani şunlar falan hepsi elde edilebilir şeyler. Yavaştan toplayalım. Ağaç farmını bitirdim. Verimi çok iyi. Yani bayağı iyi bir verimi var. Yarım saat 45 dakika falan bir AFK bıraktım. Yani bu süreçte bayağı bir odun birikti. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Buraya genellikle işte kemik tozları, bu arkadaki sandıkları da burada ayarladığımız odunlar ile doluyor. Az önce ladin ayarlamıştım. Sadece ladin doldu. Buradan geldim aldım. İşte birkaç tanesi de artanlar buralara falan dolmuştu. Yani ayrıştırıcı sistemi zamanla belki buradan hunileri iptal etmeden sadece alttan bir huni daha geçirip ayrı bir bölüme yapıp oradan depolamayı farklı bir şekilde yapabiliriz. Şu anlık idare eder burası. Hatta şunu söyleyeyim, bayağı bir idare eder. Çünkü buraya da artan malzemeler geldiği için oradaki chestler olduğu zaman burası da dolacaktır. Şuradaki su sayesinde de mangrove yetiştirebiliyoruz. Yani mangrove'u şuraya ektiğimiz zaman Basınca, kemik tozu basınca daha doğrusu mangrove da büyüyor. Hepsini denedim. Sadece bu 4 blokta büyüyen ağaçlar büyümüyor. Orman ağacı fidanı tek blokta da büyüyebildiği için o da büyüyor. Şimdi geçenlerde hatırlarsanız bir harita olaylarına falan girmiştik. Şimdi onun devam edeceğiz. Yani daha doğrusu yapmaya başlayacağız. Şöyle bir planım var. Ya bu taraftan başka zaten gidebileceğimiz herhangi bir yer yok. Bu taraftan yeni bir oda açacağım. Bu açacağım yeni oda artık bizim haritamızın olacağı ve başka odalara da devam edeceği bir oda olacak. Yani yapmak isteyeceğim oda bunun çok böyle minik, birazcık daha böyle küçük hali, şu daire kadar belki, yani boyutu şuradaki meşe daire kadar belki odanın boyutu. Buradan yine 3 bölgeye açılan bir oda olacak burası. Yani oda gitgide genişleyecek burası. Yani kolları ayrılacak. Burası da dediğim gibi ana bir ada olacak. Ada değil de daha doğrusu koridor mu diyelim. Üst, base. Onun gibi bir şey olacak. Buradaki zırhları da aynen böyle bir şekilde, gayet güzel bir şekilde. Hani ilerleyen zamanda o tarafta büyütemezsek ya da sığamazsak bu taraftan da şu aralara, şuraya belki kaldırıp, şuraları kaldırıp yeni bir. Şimdi o zaman ben bir kazı işlemine başlayayım. Uzun bir kazı işlemi bekliyor beni. Şöyle ki yani girişi 7 blok ama içerisi büyük olan, yani çapraz çapraz bir şekilde, şu şekilde çapraz bir şekilde oda 19 blok. Yani orayı bir 25 yaparsam bana yetecektir. Yani büyük bir oda kazacağım. İçerisine build yapmaya başlayacağım. Evet, darmadağın da olsa, çok saçma bir şekilde de olsa buranın kazısı bitti. Böyle darmadağın oldu ama tam şu anda o da buraya oturuyor. Şuralarda boşluklar oldu. Buralarda falan kapatmam gereken yerler var. Özellikle üst tarafı düzeltmem, doğallaştırmam gerekiyor. Allah, mesela böyle aşağı düşüyoruz arada bir. Çok fazla <laughs> düştüm buraya, aşağı düşmeler falan. Bunları önce odaya yapacağım. Sonra odayı yaptıktan sonra doğallaştırmayı en son yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu üst taraftan bayağı bir taşıyor burası. Şöyle göstermek gerekirse mesela burası çatısı bayağı buralardan taşıyor. Bu doğallaştırma işini en son yapacağım. Şuradan mesela devam etmek istediğim zaman koridoru büyük ihtimal devam ettiremeyeceğiz veya ettireceğim zaman birazcık merdiven yapıp aşağı doğru zemine inmemiz gerekecek. Bu tarafı çok kolay yapabiliriz. Çünkü bu tarafta yani merdiven ineceğimiz sürece ilerleyen zamanda hiçbir sıkıntı olmaz buralardan. O zaman şimdi burası için gerekli olan malzemeleri yavaştan toplamaya başlayayım. Zaten ladinimiz var. Meşe lazım, cam lazım. Şuradaki kuarslar, şunların adı neydi unuttum. Amatistlerin yanında çıkıyordu. Onlardan lazım. Kitaplıklar zaten basit. Yosunlar, yapraklar, açelyalar, parlayan meyveler falan. Bunların hepsi basit şeyler. Hemen toplayalım.
Odayı sonunda bitirdim. Beni bayağı bir uğraştırdı. Bir 3 saat 4 saat sürdü kazısıyla beraber. Dışını göstermek gerekirse yani çok uğraşamadım. Sadece toprakla kapattım. Ara ara gidip ara ara buraları doğallaştırmaya çalışacağım veya üzerine bunun bir build yapacağım. Yani bir şekilde burayı bir kapatıp bir şeylerle yedirmeye çalışacağım. İçi çok güzel oldu. İçi bayağı iyi oldu. Hatta şöyle karanlık yaparsak, daha doğrusu orijinal haline yaparsak anlaşılır. Normalde build'in içerisinde fenerler falan vardı. Yetersiz oluyordu ışıklandırması. Ben de şuralara ara ara yerlere end çubukları attım. Yani çok göze batarsa bunları değiştirip başka bir şeyler koyabilirim. Ortasını boş bıraktım. Camları koymadım. Normalde koymuştum, kırdım. Çünkü kırmamın sebebi buraya harita koyacağımız için gerek yoktu camlara. Buraya şimdi full harita yapacağız. Kaç tane harita gerektiğini falan bir sayayım. Buralara doğru normalde oda devam edeceğimi söylemiştim ama odaları şu şekilde devam ettireceğim. Burayı %100 4 tarafı da 3 tarafı da daha doğrusu merdivenle aşağı doğru indireceğim. Çünkü hiçbir yer buraya yetmiyor. Yani hiçbir yerin yüksekliği yetmeyecek. O yüzden yer altına inmek merdivenlerle çok daha mantıklı olacaktır. Zaten koridoru ben buraya zamanla hani ilerlersek yediririm bir şekilde. Bu tarafta yani her yerde çakışacak. Yani dağın sonuna gelmişiz. Keşke bu odayı ilk başta buraya değil de şuradan falan devam etseydim. Çünkü hani bir daha yerin altına girmekle falan belki uğraşmayabilirdim. Ama bence çok güzel oldu. Hani tam aklımdaki gibi oldu. Yapmak istediğim map odasını yaptım. Girişini de tamamen kafama göre yaptım. Şimdi burada kaç tane harita gerekiyormuş bir bakalım. Haritayı bitirdim. Harita çok güzel oldu. Ana base'in olduğu bu kısım tam ortaya getirdim. Özellikle de şu heykelin olduğu kısmı tam ortaya getirdim. Base bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel oldu. Bu tarafta mob farmı, işte raid farmı, map art için yapmış olduğum bölüm. Şu an burayı yapamıyorum çünkü çok fazla malzeme istiyor. Onu yapabilecek duruma geldiğim zaman yapacağım. Şöyle baktığım zaman şurada normal demir farmım var. Bir harita daha sığdırabilseydim demir farmı da buraya sığıyordu.
Normalde haritanın şeyini büyütebiliyoruz. Kapladığı alanı mesela şurayı bilmiyorum tek map'e sığdırabiliyor muyuz ama öyle bir şey olduğunun farkındayım. Buraya yapmak istemedim çünkü yaptığım build'leri, yaptığım şeylerin burada yeterince detaylı görünmesini istiyorum. Bu da map art'ın bulunduğu yeri gösteriyor da <laughs> üst tarafın dümdüz böyle çok kötü görünüyor. Orayı bir toparlamamız lazım yakında. Yani böyle daha iyi oldu aslında. En azından yani bölgelere daha detaylı bir şekilde bakabiliyorum. Mesela burada büyük bir ada olduğunu fark ettim. Sonrasında buranın çok böyle güzel bir yarımada olduğunu falan görebildik. Cherry Blossom'lar baya güzel görünüyor. Dağ falan, yani etrafımız çok güzel bir bölgedeyiz. Bu şekilde bunu anlayabildik. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Bence çok güzel bir map odası yaptık ve ağaç farmı yaptık. İlerleyen bölümde gelişimimiz açısından, build açısından daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.